Edebiyat Doktorundan herkese merhabalar. Bu dersimizde Türk Edebiyatı'nda ilklerle ilgili hususları işlemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ikinci kısımdayız. Öykü ile ilgili kısma bakacak olursak aslında bizim ilk hikaye örneğimiz daha önemli. Denemesi çok da önemli değil. Biz önce Letaif-i Rivayet'i bilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü Tanzimat döneminde Letaif-i Rivayet, yani rivayet işte söylene gelen güzel hikayeler, hikayeler anlamına geliyor. Tabi yazarımız kimdi? Yazı makinesi olan Ahmet Mithat Efendi'nin de. Denemeye bakacak olursak ayrıntı bir bilgi, Emin Nihat'ın Müsameretname adlı eseri ama dediğimiz gibi bizim için önemli olan ilk hikaye örneği Tanzimat döneminde Ahmet Mithat'ın Letaif-i Rivayet adlı eseridir. Batılı anlamda ilk hikayelere baktığınızda dikkat edin, batılı anlamda dediği için Tanzimat döneminden Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri verilir. İlk tiyatro çevirilerine bakarsak Ahmet Vefik Paşa arkadaşlar Tanzimat döneminde aslında Bursa valisiydi. Tiyatroya çok önem veren bir insandı ve Molière'den pek çok çevirisi vardır. Batılı anlamda dikkat edin, ilk tiyatro eseri bizim çok önemlidir. Daha önce üniversite sınavlarında da sorulmuştur bu defalarca. Tanzimat döneminden Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı oyunu verilir. Burada görücü usulüyle evlilik eleştirilir. Şimdi yine ilk şiir çevirisine bakacağız. Yine Tanzimat döneminden verebiliriz. Tercüme-i manzume, yani manzumelerin, şiirlerin tercüme edilmesi anlamına geliyor. Yine Tanzimat döneminden Şinasi. Şinasi önemlidir arkadaşlar. İlk şiir çevirisi. Birazdan söyleyeceğiz. İlk makale de onundur. Burada noktalama işaretlerini ilk kez kullanan ilk Türk gazeteci, dikkat edin. Son 4 tane madde yine hep Şinasi. Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi adlı yazısıyla ilk makaleyi edebiyatımızda yine Şinasi vermiştir. Onu da yazalım. Noktalama işaretlerini evet edebiyatımızda ilk kez kullanan edebiyatçımız arkadaşlar Şinasi'dir. Batılı anlamda ilk tiyatroyu Şinasi yazdı. Fakat dikkat edin, sahnelenen diyorsa arkadaşlar yine Tanzimat döneminden aklımıza hemen Namık Kemal gelmesi lazım. Onun da eseri Vatan Yahut Silistre olması gerekir. İlk atasözleri kitabı arkadaşlar yine Şinasi'nin Tanzimat döneminden arkadaşlar Durubu Emsali Osmaniye. Yani burada kelimeler üzerinden de gidebiliriz. Emsal örnek demek. Yani Osmanlı'nın Durubu Emsali Osmaniye. Osmaniye, Osmanlı'nın örnek teşkil eden durupları yani atasözleri anlamına gelir. İlk resmi Türkçe gazete diyorsa arkadaşlar burada takvimi vekayı alınması gerekir. Vakaların işte tarih takvim sırasına göre yazıldığı gazete demektir. Bu devletin çıkarttığı bir gazetedir. Yarı resmi gazete ise arkadaşlar Ceride-i Havadis olması gerekir. Özel gazeteyi zaten ilk makaleyi de Şinasi orada yazmıştı. Tercümanı Ahval adlı eseri vardı. Şimdi dikkat edin, ilk pastoral şiir bu Sahra olması lazım. Hatta isminden bile çıkarabiliriz. Sahra çöl demektir. Şairimiz ise Abdülhamit Tarhan'dır. Sahra adlı eserini unutmayalım. Antolojiye geçecek olursak Tanzimat döneminden arkadaşlar Ziya Paşa'yı verebiliriz. Onun bir Harabat diye eseri vardı. Divan Edebiyatı'ndaki şairleri anlatıyordu. Hatta Namık Kemal de bu eseri beğenmeyip onun eserini tahrip ediyordu. Tahribi Harabat'ı eleştirisini yazıyordu. Kafiyesiz ilk şiire bakarsak yine Tanzimat döneminden Abdülhamit Tarhan'ı verebiliriz. Validem adlı şiir. Dikkat edin, Tanzimat'ta şiirde Abdülhamit'in böyle özellikleri var. İlk pastoral şiiri Sahra'yı yazıyor. Kafiyesiz şiir yazılabileceğini de gösteriyor. Abdülhamit Tarhan'ın Validem adlı şiiri kafiyesiz ilk şiirimiz olabilir. Abdülhamit'ten devam ediyoruz. Hatırlayın, onun tiyatroları uzundu. Oynanmak için değil, okunmak için de. Aruz'la ilk manzum tiyatroyu da kendisi yazmıştır. O tiyatroda eşberdir. Hece ölçüsüyle de yazmıştır aslında. Ona da Nesteren diyebiliriz. Şimdi dikkat edin. İlk mensur şiir örneklerini veren sanatçımız. Bu sefer Servet-i Fünun döneminden Halit Ziya mensur şiirler. Yani eserinin ismi de mensur şiirler. İlk mensur şiirleri de o verir. Hatta bir de şöyle bir eser de yazabiliriz buraya. Mezardan sesleri de yazabiliriz. Şu kısmı unutmayın. Burası kimdi? Abdülhak Hamit Tarhan'dır arkadaşlar. Şimdi şiirde ilk defa Türk kelimesini kullanan illaki Mehmet Emin'den önce vardır birileri ama biz arkadaşlar edebiyatta, şiirde böyle kasıtlı olarak, bilinçli olarak Mehmet Emin Yurdakul'u vermemiz lazım. Mehmet Emin Yurdakul şiirde ilk defa Türk kelimesini kasıtlı olarak kullanır. Yani ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur, sinem özüm ateşle doludur, İnsan olan vatanın kuldur, Türk evladı evde durmaz giderim diye bir şiiri vardı. İlk eleştiriye baktığımızda yine biz az önce söylemiştik. Ziya Paşa'nın eserini eleştiren kimdi? Namık Kemal. Hatta eserin ismi de neydi? Şimdi işte yeri geldi. Tahribi Harabat. Bu eser edebiyatımızda batılı anlamda dikkat edin ilk eleştiri kabul edilir. İlk özdeyiş örneklerini veren ise ilk olması yönüyle Ali Bey'in Lehçetül Hakayık'ı verilir. Ama bir de şunu da bilmek lazım. Tiryaki, burada yazamadım. Tiryaki sözleri arkadaşlar tabi daha önemlidir. Bu eser sadece ilk olması yönüyle önemli. Tiryaki sözleri hatırlayın kimindi? Servet-i Fünun döneminden Cenab Şahabettin'in Tiryaki sözleri de özdeyiş olarak verilir. Bir de şiir kitabı da zaten Tepkitane Tamat. Onu da bilmek lazım. İlk mizah dergisine geçecek olursak Theodor Kasap'ın Diyojen adlı dergisi verilir arkadaşlar. İlk fıkra yazarımız ise yine bağımsız olan Ahmet Rasim'dir. Yani Fecrati döneminde biz bağımsız deriz kendisine. Gazeteci kimliği önemlidir. Özellikle fıkraları çok önemlidir. Batılı anlamda ilk hatıra kısmına geçecek olursak Tanzimat döneminden arkadaşlar Namık Kemal'in hatırlayın Magosa'ya sürülüyordu. Magosa hatıraları verilir. Batılı anlamda dikkat edin ilk gezi yazıları ise Tanzimat döneminden yazı makinesi olan Ahmet Mithat Efendi verilir. İlk dikkat edin edebi bildiriyi yayınlayan topluluk arkadaşlar. Bu önemli. Daha önce bize bu sorulmuştu. Hatta Cumhuriyet döneminde de böyle bir bilgi var. Cumhuriyet'teki farklı, edebiyatımızdaki ilk edebi bildiri yayınlayan farklıdır. Burada ilk, yani genel olarak konuşuyorsa ilk edebi bildiriyi yayınlayan diyorsa Fecr-i Ati topluluğudur. Cumhuriyet'te ise arkadaşlar 7 Meşale'dir. O farklı. Şimdi dikkat edin, ilk edebiyat tarihçimiz, ama dikkat edin batılı anlamda demiyor. İlk edebiyat tarihçimiz bizim Abdülhalim Memduh Efendi olarak verilir. Bu ayrıntıdır fakat bizim için önemli olan Batı anlayışındaki ilk edebiyat tarihçimiz, o da arkadaşlar Mehmet Fuat Köprülü'dür. Köprünün altını çizdim. Kendisi Köprülü ailesinden gelir. Önemli bir aile. Dediğimiz gibi Batı anlayışındaki ilk edebiyat tarihçisidir. Önemlidir eserleri. Türkçenin ilk dil bilgisi kitabına baktığınız zaman arkadaşlar, bu da aslında çok ayrıntı bir bilgi. Türkçenin ilk dil bilgisi kitabı olduğu için Süleyman Paşa'nın Sarf-ı Türkiye adlı eseri verilir. Bu önemlidir. Edebiyatımızdaki arkadaşlar objektif eleştirinin nasıl olacağını ilk kez edebiyatımızda açıklayan Üstad lakabıyla bilinen Recaizade Mahmud Ekrem'dir. Servet-i Fünun'un aslında oluşturucusu, fikir babası falan da denir. Yani Servet-i Fünun'da Tevfik Fikret'in hocasıdır çünkü ve objektif eleştirinin aslında nasıl olacağını ilk kez açıklayan kişidir. Edebiyatımızdaki milli dönemin dikkat edin açılmasına öncülük eden kesinlikle Mehmet Emin Yurdakul'dur. Yani soy isminden de bazı şeyleri çıkarabilirsiniz. Yurduna kul olmuş bir şahsiyettir. Geçiyoruz konuşma diliyle yazılmış ilk hikayenin yazarı, hikayeciliği hatta meslek haline getiren kişidir kendisi Ömer Seyfettin, fakat 1920 yılında erken yaşta vefat etmiştir. Şimdi dikkat edin, ilk köy şiiri ayrıntı bilgi diye soruyorlardı zamanında. Hayır, ayrıntı bilgi artık değil. Muallim Naci'nin böyle köylü kızların şarkısı. Şunu yazalım. Köylü Kızların Şarkısı eseri daha önce üniversite sınavlarında bir kez soruldu arkadaşlar. Paragrafta vardı. Bu bizim edebiyatımızda ilk köy şiiridir. Bizde epik tiyatronun kurucusu olarak Haldun Taner verilir. Geçiyoruz bizim dersimizin kelimesini bulan kişiye. Tabii ki de edebiyat kelimesini bizde ilk defa kullanan Şinasi'dir. Bazı öğrenciler diyor ki hocam peki daha önceden ne vardı? Edebiyat demiyorlardı da ne diyorlardı? Arkadaşlar çok basit. Şiirlere şiir diyorlardı. Nesirlere inşa, yani bütün düz yazılara inşa denirdi. Şinasi bize edebiyat kelimesini bulmuştur. Şimdi dikkat edin, komedi türünün ilk büyük ustası Aristofanes verilir. Bu Yunan edebiyatı Aristofanes, şöyle Türkçesini yazalım. Trajedi türünün bizim ilk büyük ustası, böyle ismi de değişiktir. Böyle Aiklos, böyle ben de tam bilmiyorum. Yani böyle bir ismi vardı. Bunlar artık Yunan edebiyatı. Fakat burası önemli arkadaşlar. Daha önce de soruldu. Deneme türünün dikkat edin kurucusu, yani en önemli temsilcilerindendir. Kim? Montaigne. Montaigne'in Denemeler adında bir eseri de vardır. Şimdi dikkat edin. Hikayede gerçek anlamda ilk kez Anadolu'yu işleyen diyorsa arkadaşlar Kirpi'dir. Yani Kirpi tabi onun lakabı Kirpi derken kimden bahsediyoruz aslında biz? Refik Halit Karay'dan bahsediyoruz. Sanat yaşamına Fecr-i Ati döneminde başlamıştı. Daha sonra Milli Edebiyat döneminde işlenir kendisi. Yani hikayede gerçek anlamda ilk kez Anadolu'yu işlemiştir. Neden? Hikayeleri vardır. Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri adlı eserlerini unutmamak lazım. Yavaş yavaş bitiriyoruz. 2 tane kaldı. 80 küsür olmuş, yeterli. İlk çocuk şiirlerini yazan arkadaşlar Servet-i Fünun döneminde bizim Tevfik Fikret verilir. Dilde sadeleşmeyi savunan ilk yayın organı ise arkadaşlar Milli Edebiyat döneminin önemli dergisi olan Genç Kalemler dergisi verilebilir. Bundan sonra şunu söylemek istiyorum. Bazı yayınlarda birkaç bilgi farklı verilebilir. Bu yani bazı değişimler olabilir ufak tefek. Ama genel itibariyle lise öğrenciler için, üniversite sınavları için birkaç da ek ayrıntı bilgi de verdim. Genel hatları itibariyle bunlar çalışılabilir. Dediğimiz gibi o bazı farklılıklara takılmayın. Uyarı attığım yerlere iyi çalışmak lazım. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.